Evet arkadaşlar, şimdi tekrar markete doğru yol alıyoruz. Bugünkü yemeğimizi yapmak için. Çok güzel bir şey yapacağız akşama. Ama bugün hava güzel, dünkü gibi kar yağışı yok. Tabii soğuk var.
Artık Nakiye Hanım'ın evine doğru yol alıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün pratik kek tarifimizle karşınızdayız. Daha çok öğrencilerimize hitap edecek pratik kek tarifini veriyorum. Püf noktalarını vereceğim. 3 tane yumurtamız var. Bir bardak yoğurt, bir bardak şeker, 2 bardak un, kabartma tozumuz, içini karışık yapmak için kakaomuz, bir bardak da sıvı yağımız vardır. Şimdi yapımına geçiyoruz. En fazla 5 dakikamızı alacak. Şimdi yumurtalarımızı derin bir tabağa aldık. Şekerimizi ilave ediyoruz. İkisini bu şekilde bir karıştıralım. Ardından sıvı yağımızı kullanıyoruz. Bugün biraz bir bardak kadar yağ kullanacağız. Bunun püf noktası bu uçunun iyice çırpmak olacak. Yani köpürene kadar ben bir el blenderiyle bunu güzelce bir çırpmak istiyorum müsaadenizle. Bakın arkadaşlar, köpük köpük oldu. Bu yine lazım bize birazdan. Böyle köpük köpük olunca çok da güzel kabarıyor. Şimdi ben buna yoğurtunu ilave ediyorum. Biraz da yoğurtla çırpacağım onu. Ondan sonra ununu koyacağım. Arkadaşlar yoğurdunu da kattım. Bakın çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi ununu koyacağım. 2 bardak unumuzu koyuyorum. Unumu karıştırmadan kabartma tozunu koyuyorum. Bunları da iyice bir karıştırıyorum. Arkadaşlar bakın kıvamını gayet güzel almış. Ben size böyle göstereyim kaşık yardımıyla. Şimdi ben bunun yarısını bu su bardağımıza boşaltacağım. Yarısını da kakao katacağım ki karışık olsun diye. Bunun içerisine bu şekilde kabarcıkları gördüğünüz zaman anlayın ki bu kek güzel kabaracak. Yani bu kabarcıklar eğer yoksa kekiniz kabarmaz. Bu kek olmamış demektir. Kimisi bunu sütle yapıyor. Kimisi bunu yoğurtla yapıyor. Ben yoğurtla yapıyorum.
Damak tadınız nasıl isterse öyle. Şimdi ben bundan birazını bardağına, su bardağına alıyorum. Bu şekilde alıyorum. Bakın yarısını alıyorum. Şimdi yarısını kakao katacağım. Kakao olsun istiyorum. Bunu böyle kaşık yardımıyla iyice bir yayarak sonra blenderle karıştıralım. Ben bunu şimdi kaşıkla iyice karıştırdım. Bir de blender kullanmadım. İyice yedirdim ki bunu birbirine. Çok güzel karıştırırsanız çok güzel olur. Şimdi ben bunu kek kalıbıma alacağım. Kek kalıbımı daha önce yağladım. Gördüğünüz gibi böyle bir kek kalıbı. Önce kakaolu döküyorum ki piştiği zaman beyaz üzerine koyacağım.
Yet.
Şimdi beyazını döküyorum. Bu şekilde. Siyahı görünmeyecek şekilde dökerseniz daha iyi olur. Şimdi bir kaşık yardımıyla bu şekilde içerisine bunu katarak dalgalı olsun diye bu şekilde yaparsak kekimiz pişmeye hazırdır. Tam 5 dakikamı aldı. Gelen misafirlerinize 5 dakikaya keki yapıp yetiştirip onlarına sunabilirsiniz. Servis yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu fırına alıyorum. Tam 130 dakikada fırına koyacağım. Pişme süresi 35 dakikadır. Fırına veriyorum. Evet, kekimiz pişmiştir. Şimdi şöyle birazcık keselim bir tane bir dilim. Bu şekilde olmuştur. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel kabarmıştır. Servis tabağına aldık. Yemeğe hazırdır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.